İyi akşamlar değerli futbol severler. Milyoner Rakip Bul Ankara Ligi'nde ATOM spor ViRaNkEnT UnİtEd maçının ilk düdüğü geldi ve maç başlıyor. Her iki takıma da başarılar dilerim. Taç atışı hızlı kullanıldı. Rıdvan terste Erdal vardı. Rıdvan biraz hızlı oldu. Doğrudan kaleye doğru bir orta out. Karşılıklı top kayıpları, Erdinç araya girmek istedi. Orada Mehmet'in de baskısı vardı. Top kaybı, Erdinç kazandı. Erdinç'in şutu dışarıya. Erdinç. Yatarak bir müdahale. Erdal. Erdal'ın uzaklardan sert şutu ve gol geliyor Erdal. Geldi oraya Cihan. Samet aşıttırarak bir vuruş ve gol geliyor. Samet. Erdinç. Murat. Üç kişi Mehmet. Cem. Terste Murat var. Erdinç'e doğru. Erdinç'in şutu. Çizgiden defans çıkartıyor bu topu. Şanssız bir an. İzin vermiyor defans Murat. Erdal. Erdal'ın doğrudan kaleye gönderdiği top out. Samet'e ancak kaleci gözde. Erdinç. Kimse yok etrafında, şutu, gol geliyor Erdinç. Erdinç atıyor golünü. Orada top kaybı Samet. Murat'la mücadelesi. Faul kararı olabilir. Faul. Murat. Geçmedi top Erdinç'e. Orta sahada Samet. İlk rakibinden sıyrıldı Erdal var. Samet. Samet'in şutu direkten dönüyor. Samet. Ara pası Murat. Bir kez daha Erdinç. Erdinç. Daha sonrasında da defansa Murat. Şanssız bir an. Faul kararı var.
Samet içeriye doğru Gözde. Gözde'den ters bir top. Cihan, Cihan son anda Gözde. Sonrasında Cem. Çabalarım Mehmet. Terste Murat boş. Mehmet, Mehmet'in sert şutu. Korner. Mehmet. Cihan araya girdi. Samet. İlk rakibinden sıyrıldı. Bindirme var. Cem'den sıyrılma çabaları. Samet'in şutu ve gol geliyor. Samet. Cihan abi. Soyadı ne? İlk gol Samet Gül'e yazıldı bilgi. Cem. Rakibinden de sıyrıldı. İçeriye aktarırsa pası tehlikeli olabilir. Erdinç, Erdinç. Attı sonunda golünü Erdinç. Cem'in de hakkını vermek lazım bu golde. Aldı, düzeltti, rakibini geçti. Gözde. Hiç riske girmedi. Erdal. Erdal'dan bir pas hatası. Samet. İlk rakibinden sıyrıldı. İçeriye doğru pası. Bir şut. Rıdvan, daha sonrasında Erdal. Murat. Murat'ın sert şutu. Arka tarafta Erdinç. Topun başında Murat var. Erdinç de geldi. Mehmet. O da yakın topa. Hakemin oyna kararı. Murat'ın doğrudan şutu çok yakın mesafeden dışarıda. Direğe de çarpıyor top. Erdal var. Erdal da. Bir sert şut direkten döndü Erdal. Murat baskı sürüyor Atom Spor'da. Murat'ın şutu ve gol geldi Murat. Atom Spor attı sonunda golü. dört iki. Mehmet içeriye bıraktı. Erdinç, Erdinç. Harika bir gol daha. Kendini affettirdi sonunda Erdinç. Cihan.
Çok sert bir şut.
Bizde o, bizde bizde.
Erdinç. Cem şut şansı olabilir. Cem'in şutu dışarıya. Ara pası Murat. Bir kez daha Mehmet. Mehmet'in şutu dışarıya. Arkada Gözde'nin kafa vuruşu. Gol geliyor Gözde. altı iki skor.